Metaspor'un sunduğu Necipoğlu Çiftliği sponsorluğunda Kurumlar Ligi'nin 5. sezonuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda Göç İdaresi takımının kaptanı Şener Başer var. Şener Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim 2 haftadır yenme serinizi sürdürüyorsunuz.
Evet, ilk iki maçımızı kazanmanın özgüveniyle bu maça çıkacağız. Bu maç bizim önceki oynadığımız iki maçtan daha fazla önemsediğimiz bir maç. Çünkü kazanan takım maçı kazanması durumunda gruptan çıkma adına büyük bir avantaj sağlayacak. İyi hazırlandık. Rakip takım güçlü bir takım. Takviyeleri var. Bakalım, iyi olan kazansın.
Bugün 3 seriyle gruptan çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Şöyle avantaj sağlamış olacağız. Önümüzdeki maçlar adına daha özgüvenli oynayacağız. İnşallah kazanırız.
Teşekkürler efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda İl Tarım takımının oyuncusu Volkan Yalım var. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim siz de 2 galibiyet serinizi sürdürüyorsunuz. Eğer bu maçı kazanırsanız gruptan çıkacaksınız.
Evet. Güçlü bir takımız. 2 haftadır bunu gösteriyoruz zaten halihazırda. Bugün rakibimiz de güçlü. Bakalım hayırlısı olur inşallah.
Rakibiniz de 2 tane galibiyet serisine sahip. Bu maçı kazanan yani gruptan çıkıyor.
Evet. Rakibimiz de zaten geçen yılki kadrosunu koruyor. Güçlü oyunculardan kurulu bir takım. Biz bu yıl gerçekten güçlü takviyeler yaptık. Takımımızın iyi olduğunu düşünüyoruz. İki takım da iyi ama kazanacağımızı umut ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda 112 Acil Ambulans takımının başkanı Aykut Yağcı var. Aykut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Efendim ilk haftaki mağlubiyetinizin ardından geçen hafta galibiyete kavuşmayı başardınız.
Evet, detaylı analizleri yapmıştık. Yenerek sonuçlandı. İnşallah bugün de aynısını yapacağız.
Yani bugün detaylı analizleri yaptınız mı efendim?
Evet, karşı takımı inceledik. Eksiklerimiz var ama inşallah yenerek yine sonuçlanacaktır bugün de.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda FC Katip takımının oyuncusu İbrahim Eşit var. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim hamdolsun. Evet.
Efendim ilk iki haftayı da mağlubiyetle açtınız. Eğer böyle devam ederseniz grup aşamasından elenecek gibi duruyorsunuz.
Yani elenmeyeceğiz tabii ki. Her ne kadar ilk iki hafta şanssız mağlubiyetler almış olsak da bu hafta ben eminim ki takımımızla birlikte galibiyete ulaşacağımıza inanıyorum. Ve devamındaki bütün maçları maç maç bakarak bütün maçları kazanacağımızı düşünüyorum. Şanssız mağlubiyetler aldık. Geçen hafta çok gol kaçırdık. Buradan geçen haftanın kalecisini de tebrik ediyorum. Çok iyi şutlarımı çıkardı. Onun haricinde umarım bugün yeneriz ve güzel bir galibiyet alırız.
Umarım efendim. Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Maçın özetlerini nereden izleyebiliyoruz?
Maçın özetlerini Kurumlar Ligi web sitesinden kendi maçınızın yanında çıkan butona tıklayarak izleyebiliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun efendim. Evet, daha önce duyduğunuz gibi Kurumlar Ligi'nde olan bütün olaylar, atılan bütün goller ve haftanın gollerini Kurumlar Ligi iOS ve Android uygulamasından tek tek erişebilir, geniş fikstürde istediğiniz maçın gollerini tekrardan izleyebilirsiniz.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ağır Ceza takımının oyuncusu Yunus Emre Şefteli var. Yunus Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Efendim ilk iki haftayı da mağlubiyetle tamamladınız.
Evet, kötü skorlar, kötü oyunlarla geldi diyelim. Ama bu maça hazırlandık. Zor rakip, zor lig. Ama elimizden geleni yapmak, bir şeyleri başarmak istiyoruz ve ilk dörtte kendimize yer edinmek istiyoruz.
Peki efendim bu hafta analizlerinizi iyi yaptınız mı? Takımınız tamam mı?
Takımımız tamam, kendimize güvenimiz tam. Ona göre bir oyun planı, oyun şekli hazırladık. Kendi aramızda konuştuk, ettik. Bakalım oyun ne gösterecek tabii. Oyun içerisindeki skorlarda tabii hatalar, bireysel hatalar da skora etki edecektir tabii. Bakalım, bekliyoruz.
Peki efendim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Adalet Spor takımının oyuncusu Cüneyt Meraklı var. Cüneyt Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim ilk hafta açılışınızı mağlubiyetle açsanız da ikinci hafta galibiyete ulaşmayı başardınız hem de bayağı üstün bir skorla. Sonraki maçlarınızda da bu başarının devamını görebilecek miyiz?
İnşallah çok çalışıyoruz. Zaten birbirimizi de tanıyoruz yıllardır. Bu hafta da yenmek istiyoruz. Galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz. Şampiyon olmak istiyoruz.
Peki efendim karşı takımın analizini yaptınız mı? Karşı takımınız iki maçı da mağlubiyetle tamamladı ama hala iddialılar.
Evet, kendilerini tanıyoruz zaten. Sürekli oynadığımız arkadaşlarımız. Daha önceden de katılmışlardı. Yani onlar da tabii ki galibiyet istiyor ama inşallah biz galip geliriz.
Peki efendim çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda FCT Yaş takımının kaptanı Ramazan Okyar var. Ramazan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Efendim ilk haftayı galibiyetle açtınız ama ikinci hafta bir mağlubiyetle devam ettiniz.
Evet. İlk hafta galip geldik. İkinci hafta güzel oynadık. Çok pozisyon kaçırdık. Rakip de değerlendirince ikinci hafta mağlubiyetle kapattık.
Analizinizi iyi yapamadınız diyelim o zaman.
Sayılır, <laughs> evet.
Peki bu hafta analizlerinizi iyi yaptınız mı efendim?
Bu hafta yaptık. Geçen hafta rakip takımı izledik. Onların da eksikleri vardı. Güzel bir maç olsun. Dostluk çerçevesinde. Güzel bir turnuvanın içerisindeyiz. Güzel bir maç olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Sağlık Gücü takımının oyuncusu Serkan Köroğlu var. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim turnuvayı bir mağlubiyetle açtınız. İkinci maçınızda da berabere kaldınız. Bu sefer kazanacaksınız diyebilir miyiz?
İnşallah ilk iki maçı grubun iyi takımlarıyla oynadık. Biri zaten Süper Kupayı alan takımdı. Biri de grubunda şampiyon olmuştu diye biliyorum. Yani hazırlık dönemi yaşamadık. Burada birbirimizi tanıdık. İki maçtır tanıdık. Artık bakalım önümüzdeki maçlarda inşallah galibiyet alacağız.
O zaman performansınız iyiye gidiyor diyelim.
Yani kademeli olarak artıyor diyebiliriz. İnşallah galip geleceğiz. Yani onun için Çıkıyor sahaya sonuçta.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Sosyal Hizmetler takımının oyuncusu Ali Osman Keleş var. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Efendim iyi bir açılışın ardından geçen hafta mağlubiyetinizi yaşadınız.
Evet, ilk hafta bir tane oyuncumuz kırmızı kart görmüştü. Onun eksikliğini hissettik. Bu haftadan itibaren toparlayacağız inşallah. Telafi edeceğiz.
Şu anda kadronuz tam mı yani efendim?
Kalecimiz yok ama oyundaki kadromuz tam diyebiliriz.
Peki bu maçı kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz? Analizlerinizi yaptınız mı?
İddialıyız diyelim. Yani hem oyundaki oyuncumuz olsun, yedek kalecimiz de iyi. İnşallah bu maçı kazanıp önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Akıncılar takımının oyuncusu Musa Özürek var. Musa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Efendim iki hafta kötü bir başlangıç yaşadınız, iki üst üste mağlubiyet.
Evet, biraz takım arasında bir uyumsuzluk vardı. İşte arkadaşlar birbirlerini yeni tanıyorlar. Biraz onun sıkıntısını yaşıyoruz. Ama inşallah düzelecek bu maçta şeytanın bacağını kıracağız inşallah.
Kadronuzu toparlayabildiniz mi? Duyduğum kadarıyla kaptanınız hiçbir zaman tam kadroyla çıkamadığınızı söyledi.
Ne yazık ki evet, görevlerimizden dolayı tam kadro çıkamıyoruz. Ben de ilk defa gelebildim maça. Bakalım, yani elimizdeki futbolcu, mevcut futbolcularla en iyisini yapmaya çalışacağız.
Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Sapanca Belediyesi takımının kaptanı Engin Cebeci var. Engin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ilk hafta galibiyetin ardından geçen hafta 6 kişi oynadığınız maçta berabere kaldınız.
Evet, maalesef ilk hafta çok fizik olarak düşük olduğumuz bir maçı kazandık. Ama geçen hafta aslında fizik olarak, kişisel olarak fiziğimiz iyi olmasına rağmen sağlık sebeplerinden ötürü bu sefer de eksik çıkmak zorunda kaldık ve maçın başından sonuna kadar bir kişi eksik götürdüğümüz maçta son saniyelerde yediğimiz golle rakip puanı aldı bizden. Yoksa biz galiptik. Elimizden gelen mücadeleyi verdik. Rakibimizi de buradan tebrik ediyorum, geçen haftadaki rakibimizi.
Peki efendim bu hafta tam mısınız kadronuz?
Bu hafta takım kadrosu olarak tamız. Bu haftaki rakibimizin de daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Şampiyonluk yolundaki en büyük rakiplerimizden birisi olduğunu düşünüyorum. Bizim grubun iyi takımlarından, kafayı oynayan takımlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu turnuvada gördüğüm, bu Sakarya'da gördüğüm topçular içerisinde çok güzel, çok kaliteli ayaklar var. Biz de iyi olduğumuzu düşünüyorum. Bence güzel maç olacak. Ama böyle maçın bazı kırılma noktaları vardır. İnşallah şans bizden yana güler de biz kırarız o noktaları. Biz atlarız o engelden biz atlarız. İnşallah biz kazanırız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Meşru Müdafaa takımının oyuncusu Alperen Ak var. Alperen Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim güzel bir açılış yaptınız. İlk haftanın ardından ikinci haftada galibiyetinizi alarak serinizi devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bu hafta serinizi tamamlayabilecek misiniz yoksa devam mı edeceksiniz?
Öncelikle şöyle, rakip takım güçlü bir takım. Geçen senenin şampiyonu. Güçlü ayakları var, beraber bir takım oyunları var. Ancak biz de güzel eklemelerle beraber iyi bir takım oluştuk. Zaten herkes birbirini tanıyan insanlar. Bu futbol aynı zamanda bir ekip işidir zaten. Bireysel oyuncuların çok fazla bir önemi olmuyor. Halı sahada nispeten olsa da genel olarak güzel bir takımız, iddialı bir takımız.
İnşallah bu maçı da kazanacağız.
Rakip takımı analiz ettiniz yani.
Rakip takımı analiz ettik. Rakip takım zaten geçen sene de beraber aynı ligde oynuyorduk. O sebeple oyun tarzlarını, nasıl oynadıklarını az çok biliyoruz. O yüzden inşallah keyifli, sorunsuz, sıkıntısız, kavgasız, dövüşsüz bir maç olur diliyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Başsavcılık takımının kaptanı Taha Soydan var. Talha Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sezona güzel bir açılış yaptınız. İkinci zaferinizle onu devam ettirdiniz. Bugün üçüncüyü bekliyor musunuz?
Evet, bugün de kazanmak istiyoruz. İyi başlangıç yaptık. 2'de 2 gidiyoruz. Bugün de kazanmak için her şeyi yapacağız.
Rakip takımı analiz ettiniz mi peki?
Rakip takım yıllarca oynadığımız arkadaşlarımız. Cezaevi Futbol Kulübü. Bugün inşallah 3 puanı alırız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Cezaevi FK takımının oyuncusu
Murat Kahramanşen.
Murat Kahramanşen. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Cezaevi FK takımının oyuncusu Murat Kahramanşen var. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim kötü bir açılışın ardından ikinci maçınızı da kaybettiniz. Sanırım bir şeyler yerinde değil. Sizce takımda yerinde olmayan şey ne?
Takım bizim her sezonda oynadı Kurumlar Ligi'nde. Ama bu sezon bir şanssızlık var. İnşallah bu maç şeytanın bacağını kıracağız. Gol yollarında sıkıntı çekiyoruz. İnşallah onu da aşacağız.
Yani topçu sıkıntınız var öyle mi?
Yani öyle de diyebiliriz bir nevi. İnşallah bugün o gol sorunu çözmeyi planlıyoruz.
Ama sinerjinizin yerinde olduğunu duydum.
Tabii tabii, herkes motive. Onunla ilgili sıkıntı yok.
O zaman bu maçı kazanabileceğinizi düşünüyorsunuz.
İnşallah. Yani hayalimiz o.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda TÜRASAŞ FK takımının oyuncusu Özkan Özcan var. Özkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ilk hafta güzel bir açılış yapmanıza rağmen ikinci hafta bir mağlubiyet aldınız.
Maalesef bu uzun maratonda ilerli gerili sonuçlar olacak ama biz takım olarak kenetlendikten sonra üstüne koyarak her zaman galibiyeti hedefleyerek sonuca ulaşacağımızı düşünüyoruz. Güzel bir organizasyon. Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Ama unutmaması gerekiyor bizim arkadaşların sakatlık olmadan en güzel şekilde oyunumuzu oynamayı ve burada eğlenmeyi bilmemiz lazım. Bütün arkadaşlara başarılar dilerim. Selamünaleyküm. Sağlıkla kalın.
Teşekkür ederiz efendim. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda polis gücü takımının oyuncuları Tevfik Bey ve Selçuk Bey var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Efendim <clears throat> ilk haftaki mağlubiyetinizin ardından ikinci hafta galibiyete ulaşmayı başardınız. Takımınız iyiye toparlıyor mu?
Bizim takımın zaten genel olarak potansiyeli şampiyon olabilecek bir potansiyeldi ama ilk hafta bir şanssızlık oldu diyelim. O da nazar boncuğu olsun.
Anladım. Yani önümüzdeki maçlara iyi hazırlandığınızı söylüyorsunuz.
Tabii tabii. Her zaman hazırlıklı geliyoruz. Bu maçı da hazırlıklı geldik. İnşallah bu maçı da kazanacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.